Merhaba. Bitkilerimizin gerçekten gübreye ihtiyacı var mı? Eğer sizin toprağınızda bitkilerin ihtiyacı olan üç temel azot, fosfor ve potasyum ve iz elementler yeterli derecede varsa bitkilerinize neden fazladan bunları verip onları zehirleyesiniz? Çünkü bunların fazlası da onlara toksik olabilir. Arkadaşlar bunun için sürekli bahçenizde ölçüm yaptırmanız lazım. Toprak analizi yaptırmanız lazım. Bu da çok pratik bir şey değil. Özellikle süs bitkilerinin olduğu küçük peyzaj bahçelerinde eğer güzel malçlama ve organik verdiğiniz hayvan gübresi varsa aslında bitkilerinizin gübreye ihtiyacı yok. Hele özel bir gübreye hiç ihtiyacı yok. Ama tarımla uğraşan arkadaşların hızlı ürün almak için tabii ki onların durumu farklı olabilir. Ee, bir de evinizdeki bitkilerde durum daha farklı. Çünkü evinizdeki bitkiler daha küçük bir ortamdalar ve onlar çok az toprakta ve sürekli suyla içerisindeki elementlerin yıkandığı bir saksı içindeler. O yüzden tabii ki onları belki daha çok gübrelememiz gerekiyor. Ama bahçe gübrelemesi bazen çok fazla ve lüzumsuz yapılıyor. Hele özel gübrelere asla bence gerek yok. Bunun için ben bir market turu yaptım. Buyurun birlikte seyredelim. Burada bir markette gül için yapılmış özel üç firmanın ayrı gül gübrelerini görüyoruz. Üçünde de ilginç olarak farklı fosfor oranları var. Bir tanesinin sekiz, bir tanesinin on iki, bir tanesinin yirmi üç. Yani bu gülümüz ne istiyor ben de anlayamadım. Raflar dolusu arkadaşlar, burada özel bitki besinleri görüyoruz, gübreleri görüyoruz. Bakın bahçenizde de evinizde de hiçbir bitkinin özel bir besine, azot, fosfor, potasyum oranlarının farklı şekilde olmasına ihtiyacı yok. Bitki ne ihtiyacı varsa zaten topraktan ona göre alacak. Boşuna özel gübrelere para vermeyin. Market turumuzda da gördüğünüz gibi bir aynı bitki için farklı or- değişik oranlarda içerisinde fosfor, azot ve potasyum olan gübreler var. Arkadaşlar bunların hiçbirisini almayın. Sizin güllerinizin böyle bir şeye ihtiyacı yok. Güller zaten toprakta ne varsa oradan ihtiyacı olanı kadar olanı alacak. Toprağınızda bunlar varsa hiç bunlara boşuna para vermeyin. Fakat dediğim gibi eğer bir sebze ve meyve işi yapıyorsanız onlardaki durum farklı. Orada hızlı olarak mevsim gereği çok hızlı ürün almak için tabii ki gübre ihtiyacı da arkadaşların, tarımla uğraşan insanların artacaktır. Ama ben özellikle peyzaj bahçelerinden bahsediyorum. Peyzaj bahçeleri, yani süs bitkilerinin olduğu bahçelerde öyle aşırı gübre vermenize gerek yok. Bahar başı eğer siz güzel bir malçlama yaptıysanız bahçenizde, yani samanla ya da işte bu e, ağaçların kabuklarıyla Bunların içine organik bir takım maddeler de eklediyseniz, işte çim kırıkları, kompost ya da yaprak artıkları, artık kağıt parçaları, ciddi anlamda bir gübreye ihtiyacınız oluşmayacaktır. Bitkilerinizi takip edin. Eğer bitkileriniz iyi durumdaysa, güzel çiçekleniyorsa kesinlikle bunlar sizin için yeterli olacaktır. Yani çok az hayvan gübresi ama yanmış gübre olmasına dikkat edin. Ve dediğim gibi malçlamak için kullandığınız doğal malzemelerle bitkileriniz gayet güzel ve bakımlı ve çiçekli olacaktır. Hiçbir bitkinizin özel bir gübreye ihtiyacı yok. Paranızı boşuna bunlara vermeyin. Sevgili bahçe dostları, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.